Merhaba arkadaşlar, bir süredir işlediğimiz dünyamızın yapısı konusuyla ilgili bir müze gezisi yapacağım. Bana katılmak ister misiniz?
Lorin, ne var burada?
Dünyanın güneş sistemi.
Güneş sistemi.
Merkür,
Sesin çok çıksın.
Venüs, Dünya, dünyamızın uydusu olan Ay, Mars, Jüpiter.
Jüpiter çok büyük. Satürn.
Uranüs,
Tamam şu.
Neptün ve en küçüğü Plüton.
Avucun içine sığıyor değil mi?
Ama yani onun yanına gitsem o kadar avucun içine sığacak kadar küçük değil.
En büyüğü hangisi Lorin?
Jüpiter.
Jüpiter. En küçüğü?
Plüton.
Plüton.
Fosillerin olduğu yerdeyim ben.
Fosiller mi var?
Evet, mesela şu
Burada artık bulunmuş fosiller bir araya yer altından biliyorsunuz kemikler her şey çıkarılmış. Olduğu gibi bir araya getirildiğinde de böyle iskeletleri ortaya çıkıyor. Mesela o diğer arkadaki şu.
Lorin, nasıl dinozorların fosillerini görmek?
Çok güzel bir şey, merak ediyorum.
Nasıl?
Yavrular var.
Yumurta ve yavruları.
Orada bir şey oluşturulmaya çalışılmış işte. Yani hani böyle oluşuyor gibi. Kemik yapılarına falan baksana.
Bak çok ilginç Lorin.
T-Rex'in herhalde şeyi değil mi?
Lorin. Dinozorlar yumurtluyormuş demek ki.
Evet, biliyorduk ki.
Değil mi?
Bu T-Rex'in iskeleti değil mi? Ellere falan baksana.
Evet. Tirex evet, kolları kısa.
Yavru balina fosili Adana'da bulunmuş. Kafasıymış. Ve galiba bu yeni getirilmiş baba.
Gel Lorin.
Güzel. Ne? Ancak evresi geçmiyor.
Düşünsene yavru balinanın kafatası.
Yıl.
Yavrusu bu kadarsa.
Mesela. Bu şu Ankara'da bulunmuş.
Lorin. Lorin yavrusu bu kadarsa kafatası. Kendisi ne kadardır acaba büyükleri he?
Ne? Herhalde ton ağırlığı vardır, bayağı bir ton.
Aksaray malaklısıymış bu. Geyikler.
Nerede ya? Filler değil mi? Hayvan bayağı küçük yani.
Anadolu çoban köpeği.
Çoban köpeği. İnsan korkuyor. Biz yabancı falan. Bunlar gerçekten şey yapılmış. Bunlar doğanın şeyi gördü, sergileyebilmek için. Mesela Marmara bölgesinde yaşayan hayvan mesela demiş ki Sakarca ak alımlı kaz. Bitki örnekleri koymuşlar buraya. Yaban fındığının falan mesela görüntüsü var, şeyi var. Mesela kızıl gergedan kaz, Sibirya kazı, yeşilbaş ördek, tepeli papağan, tarla kazı.
Aa çok güzel.
Yapmışlar. Bakın şurada kaz var, çıldırıyor kaz.
Nasıl?
Kaz şurada çıldırıyor. Şurada bir kaz var.
Bak flamingolar da kazıyor.
Kaz mı ördek mi o?
Bilmiyorum, ördek olabilir.
Şu incir ağacı herhalde.
Evet, incir ağacıymış. Ve incir de var orada ucunda.
Bu da yeni.
Tamam.
Burada ne var Lorin?
Vay, şunun adı ne?
Kuğu kuşuymuş. Bak şu arkadaki kuğu kuşu. Galiba bu. Şu kelaynak. Şu ne bilmiyorum. Bakalım.
Step tavuğuymuş o da.
Kuhu.
Kuş gibi ya.
Step tavuğu. Kelaynak. Bitkiler de var içinde.
Şu mu kelaynak?
Evet, kelaynak o.
Aa, kuş.
Ne onlar?
Baba kuş.
Kuş. Ya.
Deniz kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası.
Yumurtalarını gömmüş, içinden yavrular.
Aa, yumurtalarını gömmüş. Yavruları da var. Kocamanmış ama.
Bak şöyle arkada şey var.
Neymiş o? Kaplumbağa.
Burada şey var.
Ne var Lorin?
Adı nedir onun? Yengeç.
Yengeçler var. Ha.
Aa!
Oo, bu ne ya?
Kızıl tilki.
Kızıl tilki. Gerçek herhalde bunlar. Dondurulmuş.
Bunlar dondurma ya.
Doldurulmuş.
Ama gerçek yani.
Gerçek tavuk.
Vay be.
Kızıl Akbaba.
Kızıl akbaba.
Arkadaş.
Deve kuşu.
Gel bak.
Abi kuş.
Turna. Gri saçlı turna.
Burada Yusufçuk falan da var. Sadece kelebek yok yani.
Kelebekleri alsana.
Hani Yusufçuklar da var bak.
Yusufçuklar da demek ki bir kelebek şeyi türü olarak görülüyor ki demek ki.
Yusufçuk kuşu da var. Evet, kelebek olabilir onlarda.
Bir kelebek.
Şurada ne var?
Yırtıcı memeli.
Gördün mü leoparı?
Böceğine Yusufçuk kuşu dedin ha videoda, haberin olsun.
<laughs> Yusufçuk böceği, tamam.
Anne dersen.
Yanlış söylemişim az önce.
Tatlı kuzu.
Baba
Şey çok dikkatimi çekti ya, baksana Arap tavşanı nasıl minicik.
Çok tatlı. Bak çok tatlı. Aa, otur boncuk.
O Elim kadardır anca.
Anne ben çok tatlı.
Çok tatlı değil mi?
Ne oldu sen?
Dev gergedanlar bunlar. Dev gergedanların ağırlıkları 10 tondan daha fazlaymış. Omuzlarına kadar yükseklikleri de 5 metrenin üzerindeymiş.
5 metre. 10 ton.
Ne biliyor musun?
Bunlar da kemikleri. Fosiller yani.
Gergedanlar biliyorsun bugüne kadar soyunu sürdürebilmiş bir hayvan. En iri memeli türüymüş.
Lorin.
Filden sonra tabii. Önce fil.
Lorin. Filden sonra en büyük memeli türü gergedanlarmış.
En iri memeli türü.
Baksana.
Dev zebraların da sadece fosil olarak bilinmekte olan birçok türü varmış aslında. Günümüzde yaşayan tüm türleri Equus cinsindenmiş. Yani bizim günümüzde gördüklerimiz onlar bak. Günümüzdekiler bu Equus cinsi. Yani bunlar hep zamanla kaybolmuş türler. Nesli tükenmiş olanlar.
Değişip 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 en son bu hale gelmişler. Şu hale.
Mesela bak burada da Doğukan gel. Hortumlu memeliler var. Onlar da fil biliyorsun. Aynı zamanda bu şurada demin görmüştük ya bir tane. Ne vardı? Mastodon muydu? Mastodon, mamutlar da bunların yok olmuş türleri. Onların dışında da kaybolanlar var.
Onlar değişip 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 en son bu hale gelmişler.
Yırtıcı memeliler. Teksas'ta ABD'de bulunmuş 270-280 milyon yıl önce.
Burada kocaman bir fosil var. Bakar mısın?
İlk
Burada penguin iskeleti var.
İnsan ayak parmağı kemiğiymiş bakın şu. Şu 90 numaralı olan. 99.
99 numaralı bir bulabileceğiz.
Bak Lorin bak.
Eylül. Gel buraya.
Her taraf fosil dolu, gördün mü? Ne kadar çok canlı yaşamış değil mi? Ne bunlar?
Fosiller böyle oluyormuş demek ki.
Bir yerdeydi.
Bu burada hiç dolmuş.
O ya asit yani diyor ya.
Bir sürü altın koymuşlar. 1, 2, 3 tane altın var.
Altından mı var?
Şurada saf bakır var. Saf.
Neler var bir saysana.
Gene altın. Şu bakırcı, kuvars içine altın konun piriti, pebbles altın, antrasit, kamyon altın, kükürt, altın, elektrik,
Lorin. Neler gördüğümü anlatsana.
yani bir sürü kayaç türü var.
Bir sürü kayaç türü var.
Kayaç gördüm, fosil gördüm, sonra adını sen getir, güneş damlasını gördüm. Öbür katını öğrendim. Jips, alçı taşı.
Neymiş?
Alçı taşı jips. Alçı bununla mı yapılıyor?
Gel Lorin.
Gördün mü ya?
Çok ilginç. Bu ne?
Smithsonian.
Neymiş?
Smithsonian.
Smithsonit.
Smithsonian. Smithsonian. Hubulit
Lorin bak buraya bak.
Lorin gel, bu çok ilginç.
Obsidyen.
Sivri sıkıştırılmış bitki sapları.
Eylül gel.
Bak bitki saplarıymış. Ne oldu?
Bak obsidyen volkanik cama verilen bir admış. Eskiden bütün okların uçları, şeyleri falan keskin aletleri, mızrak uçlarını hep obsidyenden yapıyorlarmış. Bak görüyor musun?
Ok yapmışlar bunlar.
Çünkü daha böyle sivrilen şey olabilir, kırılan bir şey. Çeşit çeşit.
Burada da var. Lorin bak, okları bundan yapıyorlarmış taşlardan. Ok uçları. Savaşta kullandıkları oklar var ya.
Bak Lorin'cim baksana buna. Eskiden böyle bir şey vardı illaki. Taş tabaklık vardı. Bunun içerisine buğday dövüyorduk.
Hani şey çorbasında kullanılıyor ya, yoğurt çorbasında.
Bir dakika, baştan anlatır mısın?
Ya şimdi eskiden bizim tam evimizin arkasında köyde böyle biraz daha bundan büyük bir taş havan vardı.
Duyamadık.
O tabii şey duruyor böyle, şu ağzı yukarı doğru bakacak şekilde. Buğdayı onun içinde döverlerdi, döverlerdi. Ondan yarma dediğimiz şey var ya hani.
Çorbalara konan, yemek yapılan.
Çorbalara falan konan buğdayı oluşturuyorlardı yani. Orada döverek vuruyorlardı sürekli.
Emek yani, emek harcayarak değil mi?
Evet, aha. Şimdi tabii onlar şeylerde yapılıyor ama değirmenlerde böyle makinalarda özel yapılıyor ama eskiden öyle yapılırdı ve çok leziz olurdu.
Bugün çok güzeldi ve çok mutluydum. Çünkü MTA Müzesi'ne gidip dünyamızın yapısı ve hayvanların gelişimiyle ilgili çok güzel şeyler öğrendim. Bir daha görüşmek üzere.
Eşi.